Merhaba, iyi akşamlar. Ben Nevin Şener. Ee, Malezya'dan dönüş yapıyoruz şu an. Hmm, Benim Gano Excel'e başlama e, tarihim iki bin on beş Şubat e, ayında, yirmi beş Şubat'ta başladım. Tabii babam Alzheimer hastası benim. dokuz yıldır onun tedavisiyle uğraşıyoruz. Ee, onun sağlık problemlerine iyi gelebileceğini düşündüğüm ürün yelpazesiyle ürünlerle tanıştım. İlk önce kendimde sonuç almaya başladım. Çok ciddi baş ağrılarım, migrenin en üst derecesinde e, ağrılarım ve gerçekten çok fazla ilaç kullanıyordum. İlk önce bunlardan yavaş yavaş kurtulmaya başladım. Migrenim tamamen ortadan kalktı. Ve o dönemde oğlum dokuz yaşında ve biz kıl kurdu problemi yaşıyorduk. E, ondan da sonuç almaya başladığımda
Hangi ürünleri kullandınız oğlunuzda?
sıcak çikolata ve ganoderma e, birlikte. Tabii biz evimizde bütün çay, kahve, sabun, diş macunu tamamen değiştirdiğimiz için çok hızlı sonuç aldık. Yani günlük hayatımızda var olan ürün yelpazesi aslında Gano Excel size hayatınıza almamızı istediğimiz çay, kahve, sabun, diş macunu girmeyen hiçbir ev yok. Sadece markasını değiştirin ve sağlığınızı bulun. Teşekkür ediyorum.
Babanızla ilgili e, süreç, o ürün kullandırdınız mı Alzheimer'la ilgili?
Tabii kullandık, hala kullanıyoruz. Fakat bizim çok uzun bir süreki bir problem olduğu için dokuz yıllık bir geçmişi var. Biz şu an kaliteli bir yaşam. Geriye dönük iyileşmeler tabii ki biz daha zor oldu. Ama biz tedbir için hayatımızda olmasını çok istiyorum bu ürünlerin. Bir an önce kendiniz için.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.